Hanımım çay yapayım mı?
Yok kızım, sen istirahat et.
Bak ya, havalara bak sen. O cırcır sesini duyunca kulaklarını kapayacaklarına bir de ayakta alkışladılar geri zekalıyı. Ya ben annemle niye gitmedim ki? Buraya niye geldim?
Kız kitleyi topladı ama. Hakkını ver.
Sadece kitleyi toplasa iyi.
Ne demeye çalışıyorsun?
Sen benim ne demeye çalıştığımı çok iyi anlıyorsun abicim. De kimseyi inandıramadım nedense bir türlü. Murat bugün kendi ağzıyla.
Mine, ben sana kızmaktan usandım. Sen azara doymadın. Kızım, o senin kardeşin. Birazcık gurur duysana. Ya o kız sana evini açtı. Senin şu yaptığına bak. Ayıp. Anam bir yandan, sen bir yandan. O ananı da göreceğim bakalım. Nazan sabahına onu kapıya koyacak. Gör bak.
Ya babaanne, sen de gereksiz uzatıyorsun ha. Annem burada kalmak istemedi. Kız kardeşinin evine gitti. Gayet doğru bir şey bence bu yaptı.
Kardeşinin evinde huzur bulur insan diyorsun. Doğrudur. Siz de kardeşinizin evinin kıymetini bilin işte.
Yeter ya. Ne kardeşmiş be öf. Bütün puanlar Gülizar'a toplanıyor. Ay, başım ağrıyor benim. Fatoş bana ağrı kesici getir bir tane.
Hemen getiriyorum.
Ya bana bak, sen de geri vitese tak biraz. Babaannem haklı. Kalmak istemiyorsan burada git annemin yanına.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim efendim. Meydanı Gülizar'a bırakmayacağım.
Bütün söylediklerim bir kulağından giriyor, öbüründen çıkıyor. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Alo. Söyle Fettah oğlum. Ne? Ne diyorsun sen? Nasıl ya? Ya sen nasıl?
Ne oldu babaanne?
Ah! Ah!
Babaanne.
Gülizar'ı kaçırmışlar.
Ne?
Kardeşini kaçırmışlar torun. Ah!
Ne diyorsun ya?
Allah'ım ne haldedir şimdi? Ne haldedir şimdi kızım?
Anlamadım babaanne, niye kaçırsınlar Gülizar'ı? Kim kaçırsın?
Ah!
Ay niye kaçırmasınlar canım? Şimdi bir sürü belalısı vardır bacımızın.
Babaanne çok yükselmiş tansiyonun ya. Fatoş, şu tansiyon ilacını getir.
Hemen getiriyorum.
Aradın mı emniyet? Sen beni boş ver. Kardeşini ara. Kim bilir ne haldedir yavrum şimdi.
Ah babaanne ah.
Babaanne, seni bu halde bırakıp gidemem ben.
Ah harap ettin kendini gerçekten. Hadi al şu ilacı iç. Al bakayım.
Ya istemiyorum, istemiyorum. Ya ben torunumu istiyorum.
Babaanne bizim hiç mi hatırımız yok ya? Lütfen. Hadi.
Ya söylemeyeyim diyorum, söylemeyeyim diyorum ama sana da kıyamıyorum ki. Babaanne böyle giderse hastanelik olacaksın. Gerçekten bak yapma. Ya değmez. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kaçırılma işi kesinlikle planlı. Bu yapımcısıyla beraber sırf reklam olsun diye düzmece bir şeyler ayarlamıştır gerçekten. Şimdi sıcacık yatağında böyle mis gibi uyumuyorsa benim de adım Mine değil.
Sende hiç mi merhamet yok ha? Hiç mi vicdanın yok senin? Ya sen ne ara böyle canavara döndün? Kafan nasıl çalışıyor bu hinliklere? O kız şimdi ne haldedir kim bilir. Sen hala onu suçluyorsun. Yazıktır ya, günahtır. Günah.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.